Evet, 7. soruya baktığımız zaman bir şarjlı diş fırçasının bataryasının şarj edildiği süreyle kullanım süresi doğru orantılıdır. Bataryası boş olan diş fırçası A dakika şarj edildiğinde batarya tam dolmakta ve bu dolu bataryayla B dakika kullanılabilmektedir. Batarya birinci şekildeki gibi iken diş fırçası B eksi A dakika kullanılıyor. Bu işlem sonunda bataryanın şekil 2'deki gibi olduğu görülüyor. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 diş azalmış. Buna göre A bölü B oranı kaçtır denmiş. Şimdi dolma süresi A olsun. Boşalma süresi de B olsun. Şimdi biri B dakika sürüyorsa 3 bölü 5'i B eksi A dakika sürer. Doğru orantı olduğu için 3 çarpı B bölü 5 eşittir B eksi A'dır. Buradan 3B eşittir 5B eksi 5A'dır. 5A eşittir 2B. A bölü B eşittir 2 bölü 5'tir diyebiliriz. Cevabımız D seçeneğidir.